Yaşlandım.
Ya okula girmek Leyla'nın hayaliydi.
Dünyayı serdiler avuçlarıma, istemedim.
Ben asla öldürseniz de o okula gitmem. Ekim!
Yıldızlar döküldü saçlarıma, silkeledim. Yalnızdım. Tek bir kurşunla bir savaş alanında.
Sen hiç merak etme. Nerede?
Ben de kendimi öldürdüm onunla.
Ayakları. Telefon senin mi?
Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde. Her şey bomboş, yok gözümde, kapkaranlık her günüm.
Bu zorbalığın hesabını bir gün bana verecekler. Ve o gün mutlaka gelecek.
Ne yazık gözlerim parlardı zifiri karanlıkta. Şimdi beni göremezsin gün ışığında. Arsızdım, hiç yarın yokmuş gibi bir inançla. Ben de kendimi öldürdüm onunla. Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde. Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok Yüreğimde her şey bomboş, yok gözümde kapkaranlık her günüm.